Merhaba, bugün Netflix'in yeni dizisi Alice in Borderland incelemesiyle karşınızdayım. Dizi son yıllarda popüler olan oyunun içine hapsolma ve insanların oradan kurtulmaya çalışmasını işliyor. Açıkçası ben bu tarz oyunun içine hapsolma tarzı filmleri veya dizileri sevmem. Çünkü bana hep zorlama gelir. Hani böyle olmayacak şeyler vardır ya ama siz hala onun üstüne hayal kurmaya devam edersiniz. Mesela zombi salgını olmasını ben çok isterim. Ama böyle bir şeyin olmayacağını biliyorum. İşte bana da dizideki oyunun içine sıkışma olayları hiç cazip gelmiyor. Yaşanan olaylar hayal ürünü olsa da bu tarz işler beni hiç çekmiyor. Ama Alice in Borderland'i sevdim. Bazı şeyleri kötü yapsa da genele baktığımızda size iyi vakit geçirtecek sürükleyici bir dizi. Dizi başta da söylediğim gibi üç arkadaşın bir oyunun içine hapsolmasını ve oradan kurtulmaya çalışmasını anlatıyor. Tabi orada bir sürü yeni insanla tanışıp kader birliği yapıyorlar. İlk bölümde dizi aşırı klişe içeriyordu ve çok yavaş ilerliyordu. Hatta Arisu ve arkadaşları insanların yok olduğunu öğrendiğinde bize en az on dakika tek tek etrafı gösterdiler. Hani sanki bizi insanların kaybolduğuna inanmamışız da bizi inandırmaya çalışıyorlarmış gibiydi. Yönetmen büyük ihtimalle hikayeyi tam olarak nasıl anlatacağını belirleyemediği için bize sürekli olayları açıklamaya çalışıyordu. Zaten kadın karakterin dizide olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi oyunun işleyişini bize anlatması. Bu çok klasik bir taktiktir. Dizinin içine olayları birazcık bilen bir karakter koyarsınız, o da seyirciye bulundukları ortamın işleyişini anlatır. Mesela bu Netflix'in diğer çıkardığı Platform isimli filmde de vardı. Platformdaki yaşlı adam ortamı başrole anlatırken aslında her şeyi seyirciye anlatıyordu. Bu kadın karakter üzerinden de aynı anlatma tekniği kullanılmış. Bu benim pek sevdiğim bir taktik değildir. Çünkü bu sefer ortaya bu bunları nereden biliyor gibi cevaplanamayan bir soru çıkıyor. Genelde bu sorunun cevabı olayları anlatan karakterin uzun süre o yerin içinde bulunmasıdır. Ama Alice in Borderland'de de kadın ortama yeni girmişti. Yani bu kadar şeyi nereden bildiğini biz de bilmiyoruz. Daha açıklanmasa da büyük ihtimalle oyunun yapımcısıyla birlikte falan çalışmış olacak. Unutmadan söyleyeyim, ben şu an dizinin sadece iki bölümünü izledim. Yani yorumlarım sadece iki bölümle sınırlı. Klişe derken size örnekler vereyim. Biraz spoiler olacak ama bu anlattıklarım diziyi izlemediyseniz izleme zevkinizi bozmayacak cinsten olacak. Mesela karakterler tüm ölüm tehlikelerinden son saniye kurtuluyorlar. Yani tam öleceklerken pat diye birden doğruyu bulup odadan çıkıyorlar. Ama böyle tam ramak falan kalıyor, hani böyle bir saniyelere falan kala kurtuluyorlar. Bu da görmekten aşırı sıkıldığımız şeylerden birisi. Bunun dışında bir diğer klişe ise Arisu'nun alakasız anlarda birden tüm olayı çözmesi. Mesela Arisu yere düşüyor ve birden ben şunu görmüştüm şimdi aklıma geldi deyip tüm puzzle'ı çözüyor. Hani Sherlock Holmes normal bir insanın fark etmesinin imkansız olduğu şeyleri fark eder ya. Arisu da aynı öyle. Bu da diziye biraz yapaylık katmış. Tam dizi çok kötü diyordum ama ikinci bölümün ortalarına doğru dizi kendisini bayağı toparlamaya başladı. Bir saniye bile durmayan aksiyon sahneleri ve küçük ters köşelerle dizi birden hızlanmaya başladı.
İlk bölüm daha heyecanlı olsaydı veya hiç olmasaydı eminim diziye ilk defa bakan birisi diziyi bir oturuşta bitirebilirdi. Ama belki de birçok insan ilk bölümü izleyip kapatacak. Ki bence haklılar da, gerçekten çok kötü bir ilk bölüme sahip. Artık dizilerin ilk bölümünün aşırı iyi olması lazım. Çünkü piyasada o kadar çok dizi var ki insanlar haklı olarak ben bunu neden izleyeyim sorusunun cevabını hemen almak istiyor. Ben dizideki karakterleri de beğendim. Hepsinin farklı samimi bir hikayesinin olması sizi diziye karşı ısındırıyor. Yani rahatlıkla karakterlerle bağ kurabiliyorsunuz. Özellikle dizideki dini sömürenlere karşı yapılan göndermeler de çok iyi. Dizide tarikat liderlerinin dini kullanarak nasıl insanları sömürdüğünün bariz bir örneği var. Hem de bunu bir çocuğun gözünden yapmaları çok iyi olmuş. Ayrıca diziye eklenen yan karakterler de çok hoşuma gitti. Ama onlar da şimdilik biraz klişe gibi duruyor. İzledikçe büyük ihtimalle onların da hikayesini öğreneceğiz. Eğer bu tarz bir yere hapsolmuş insanların odadaki şifreleri çözerek kurtulmaya çalıştığı tarzda yapımları seviyorsanız eminim şu filmleri ve diziyi de çok seversiniz. Küp, Circle ve yüzde üç. Ben diziyi genel itibariyle beğendim. Öyle mükemmel bir dizi olmasa da sizi sıkmadan ilerleyen çerezlik bir dizi. Hani sizi üstüne çok fazla düşündürtmeyen, sadece hoşça vakit sunan dizileri seviyorsanız izleyebilirsiniz. Benim diziye puanım altı. Evde sıkılıyorsanız ve izleyecek bir şeyler bulamıyorsanız bir bakın derim. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.